Sınırsız, büyük bir mücadele örneği gösteren kahraman askerlerimizin hikayeleriyle devam ediyor. Onları görmek için Güneydoğu Anadolu'ya gitmenize gerek yok. Aslında hep yanımızda olan kahramanları bu hafta sınırsıza tanıtacağız. Bazen dağın başında, fırtınanın ortasında ya da yaralı nakliyesinde onlara her yerde rastlıyorsunuz. Güneydoğu Anadolu'da onların içinde yer almadığı hiçbir hikaye yok. Peki şimdi helikopter pilotları ile yirmi dakikalık uçuşa hazır mısınız?
Ben seni sevdiğimi da dünyalara bildirdim.
Üç numara.
Ben seni sevdiğimi da dünyalara bildirdim.
Ateş.
Kaldırdın kaşlarını, kaldırdın kaşlarını.
Babanı, babanı öldürdüm. Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını. Babanı, babanı öldürdüm.
Şu anda uçuş faaliyeti içerisinde yer alacağız. E, ekibimiz burada, e, pilotumuz, e, teknisyen astsubayımız ve e, silahçı e, uzmanımız diye geçiyor. Doğru mu? Yanlış evet. Söylemiyorum değil mi? E, silahçı uzman arkadaşımızla beraberiz. Onlarla kısa bir sohbet edeceğiz. Çünkü onların faaliyeti içinde yer alacağımız için onları tanımak istedik.
Ee, yaklaşık on altı yıldır bir fiil uçucu personeli. üç bin sekiz yüz saat uçuş e, saatine sahibim.
E, ciddi bir e, rakam değil mi bu? Yani,
üç bin beş yüz saat normalde ortalamanın çok çok üzerindeki bir rakam. E, genelde bütün arkadaşlarımız benzer uçuş e, saatine sahip.
yani ne kadar uçuş saati fazla esasında o kadar da tecrübeniz yukarıda oluyor. Doğru mudur?
Muhakkak sadece uçuş saati e, batıdaki bölgeler için değil. Önemli olan uçuş saatinin bu, bu içinde bulunmuş olduğumuz e, iç güvenlik harekatının icra edilmiş olduğu bölgelerde olmuş olması daha da önem arz ediyor. Buradaki işin e, esprisi uçuş zorluğu. Arazi şartlarını zaten sizler de e, yakından görüyorsunuz. İşin içine bir de meteoroloji girdiği zaman e, daha da önem arz ediyor. Buradaki bizim uçuş ekibi, uçuş ekip komutanlarının önemli görevlerinden bir tanesi de bütün bu E, farklı durumları bir araya getirerek en etkili uçuşu gerçekleştirmek.
E, helikopterin içinde yaşıyorsunuz. O helikopterin her şeyi sizden soruluyor.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Yani e, uçucu personele onu hazırlayan ve uçuşa hazır hale getiren sizsiniz.
Evet.
E, tabiri caizse hani şöyle diyeyim. E, bu şeyin, helikopterin anası sizsiniz diyeyim. Öyle mi diyeyim? Hani vardır ya, ana <laughs> şefkati vardır, ona bakar, e, korur, yedirir, içirir.
Evet.
E, bu tabir biraz yanlış olmaz diye düşünüyorum.
Tam isabet oldu. E, tam isabet oldu.
İsabet mi oldu? Peki o zaman söyleyeyim. Ne kadar zamandır uçuyorsunuz Sayın Başkanım?
E, on dört yıllık uçucu personelim. Yaklaşık iki bin yedi yüz saat uçuşum var.
E, peki ben başka bir şey daha soracağım. Son zamanlarda hep şu eleştiri yapılıyor. Sikorsky helikopterlerin yeterli olmadığı gibi bir şey söyleniyor. Siz bu helikopteri en iyi tanıyan insansınız.
Evet.
E, Sikorsky helikopterinin dünyadaki e, helikoptere karşılaştığınızda yeri neresidir?
Bir numara.
Bir numaradır.
Evet.
Bunu net olarak söyleyebilir misiniz?
Kısa ve kısa ve öz bir numara.
Yani çünkü şu eleştiriler yapıyor. Helikopterler çok eski, şu oldu, bu oldu falan gibi söylendi. E, siz daha iyi biliyorsunuz.
Kat, kat, katılmıyorum ben o söylentilere. Bir numara yani.
E,
Her türlü hava şartlarında görev yapabilecek, her türlü kabiliyete sahip bir helikopter.
daha önce e, böyle silah uzmanlığı e, şeklinde bir şey var mıydı? Ne kadar zamandan beri böyle bir unvan var?
Daha önceden de vardı.
Hı hı.
Ama ben ben bir yıldır bu görevi yapmaktayım. Daha önce iç güvenlik bölgesinde çalışıyordum. Kara havacıların bu kadar yoğun bir çalışma içerisinde olduğunu bilmiyorduk. Biz iç güvenlik bölgesinde çalışırken helikopterin bizi almasıyla ilgili e, çok güzel duygular diyeyim daha doğrusu.
Siz o zaman hem aşağıda kal, hem aşağıdaydınız hem yukarı çıktınız şimdi, öyle mi?
Evet, şimdi şimdi e, o iç güvenlik bölgesinde çalışırken helikopterin bizi almasını bekliyorduk. Şimdi aynı duyguları oradaki arkadaşlarım ben almaya gidiyorum.
Biz buradayken e, şunu gördük. E, neredeyse e, siz buranın e, hani yanlış söylemeyeyim ama e, tabiri caizse kamyon şoförleri gibi olmuşsunuz. O kadar çok bunu kullanıyorsunuz ki, o kadar artık sıradan hale getirmişsiniz ki e, ve e, buranın lojistiği neredeyse sizin üzerinde dönüyor desek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Yani resmen e, her türlü şeyi taşıyorsunuz. Taşımadığınız hiçbir şey yok. Ben bunu kendi gözlerimle gördüm. Açıkçası çok da gurur duydum. E, çünkü başka türlü gidilme şansı da açıkçası yok galiba bazı yerlere.
Muhakkak birçok e, üs bölgesinin ve e, karakolların yolları kapalı zaten şu an itibariyle. E, Dolayısıyla en emniyetli e, ve en etkili e, lojistik desteği ancak helikopterlerle sağlayabiliyoruz.
Siz de hiçbir doğum vakası yaşadınız mı? Hani e, helikopterle çoğu zaman şeye gidiliyor. E, işte köyden alınamayan hastalar oluyor. Sizin de öyle bir isim babalığınız oldu mu?
E, <laughs> açıkçası olmadı. Çok isterdim ama e, benim e, öyle bir e, anekdotum en azından yok şu an için. Ama birçok e, bu durumu yaşayan arkadaşlarımız var. E, sizin de söylediğiniz gibi e, isim babalığını yapmış olan arkadaşlarımız var.
E, benim bildiğim kadarıyla yanlış e, bilmiyorsam yaklaşık elli sekiz tane e, helikopterde doğum yapılmış ve onların e, işte orada sırada yanında bulunan pilotların da ismi verilmiş. Aslında çok da hani insan gurur duyuyor. Buradaki faaliyetiniz yalnızca hani E, bir e, asker faaliyetinin dışında bölgede yaşanacak olan bütün e, durumlarda ilk giden ekip silahlı kuvvetlerin e, ekibi olarak sizlersiniz. Hem yaralı kurtarmaya gidiyorsunuz, hem yolda kalana yardım ediyorsunuz, hem yukarıdan koruyorsunuz. Gerçekten zor iş yapıyorsunuz. Siz e, saat beşte kontağı kapatmıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Tabii yirmi dört saat esasına göre ekiplerimiz gündüz ve gece olmak üzere e, görev yapıyorlar. Bir de e, şunun altını çizmek istiyorum. Sadece iş güvenlik faaliyetleri değil. Yani bu önemli bir konu. Dediğiniz gibi sağlıkla ilgili olarak. Çünkü e, Türkiye'de şu anda Sağlık Bakanlığı'nın bir ambulans hizmeti var ancak geceliğin e, bu hizmeti verme durumu söz konusu değil. E, gece bu imkanı yapabilecek tek e, unsur karavacılığının helikopter unsurları.
Ne kadar zamanınızı burada geçiriyorsunuz?
Ee, bir ayın on beş günü, ikide bir, yani otuz gün yarısı burada, yarısı burada.
Yani o zaman şöyle söyleyeyim, yılın yılın e, yarısını burada geçiriyorsunuz. E, açıkçası e, eşleriniz bu konuda ne diyorlar sizlere? Çocuklar ne diyorlar?
Yani gelmemizi pek istemiyorlar ama artık onlar da alıştı. Sonuçta bu üniformayı giyiyoruz. Bu şerefli mesleği yaptığımız için onlar da bizlerle gurur duyuyor.
Şu anda Gabar bölgesinde helikopterle bir bölgeye geldik. Helikopter pilotlarını da yakalamışken onlara birkaç soru sormak istiyoruz. Ne kadar zamandan beri uçuyorsunuz değil mi?
Ben Cougar helikopteriyle e, bu sekizinci yılım. Uçuş saati olarak bin beş yüz saat Cougar helikopteriyle uçuşum var. E, yılın belirli zamanlarında ben kendim Cougar helikopterinin birinci pilotuyum. Arkadaşım ikinci pilotumuz, bir teknisyenimiz ve silahçı arkadaşımızla beraber yurdun çeşitli bölgelerinde görev yapıyoruz.
Bugüne kadar e, kaç defa Güneydoğu Anadolu bölgesine geldiniz? Ne kadar süredir buradasınız?
E, şöyle söyleyebilirim, benim e, yılda yüz elli yüz altmış günüm bu bölgede geçmektedir.
Yani neredeyse yarısını bu bölgede geçiriyorsunuz.
Yıl, yarısı bu bölgede geçmektedir.
Peki evli misiniz? Bekar mısınız?
Ben kendim bekarım.
Bekar, zaten muhtemelen bu e, geliş gidişlerde de zor evlenirsin diye düşünüyorum ben.
Bu işler kısmet biliyorsunuz.
Evet.
Hayırlı bakın, hayırlısı olsun.
Peki.
Aynen o.
İki pilot, bir teknisyen, bir de silahçı olarak ekip halinde burada çalışmalara devam ediyoruz.
Peki yaşamınız da beraber mi devam ediyor? Yani beraber gidip beraber mi geliyorsunuz?
Evet, kesinlikle.
Tabii ki yattığımız, kaldığımız yere kadar, yemek yediğimiz yere kadar birlikte.
Şu anda Şırnak bölgesindeyiz. Helikopter pistindeyiz. E, bu saatte ne yapıyorsunuz diyeyim ama hani e, havada kararmak üzere.
Şu an uçuşta olan bir ekibimiz var. Ee, Özel Kuvvetler timini getirmek üzere şu an operasyondan dönüyorlar. Biz de bu ekibin ambulans ve arama kurtarma maksadıyla yerde bekliyoruz o ekibi.
Bu standart bir şey mi?
Standart uygulamamız, bütün uçuşa çıkan ekiplerimizi yerde mutlaka ambulans beklemesini yapıyoruz, takip ediyoruz.
Bir ekip muhakkak e, yirmi dört saat orada bekliyor.
Bir ekip mutlaka yerde, yerde mutlaka gece ve gündüz bir ekip uçuşta olduğu sürece mutlaka bekliyoruz.
Görevde olduğu müddetçe, doğru mu? Ya şimdi bir şey soracağım. Hani normalde özel kuvvetlerin çok hikayesi var. Çatışma hikayeleri vardır. E, bir sürü hikayesi vardır ama ben biliyorum ki aslında bütün hikayelerin içinde siz de varsınız. Sizin özel bir hikayeniz var mı? Bize paylaşır mısınız?
Ee, uzun yıllar burada görev yaptığımız için mutlaka birçok hikayemiz var. Ben e, kısaca hatırladığım, etkilendiğim bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bir operasyon esnasında, hava hücum harekatı yaparken indirme esnasında e, tam indirmenin son kısmında e, teröristler tarafından roket atar saldırısına maruz kaldık. Tam önümüze önümüze patladı. Sikorsky ile yine Sikorsky ile indirme yaparken araziye yine özel kuvvetler timi indirirken son kısımda bir e, önümüzde roket patladı. Yaklaşık yirmi metre önümüzde. E, şu an aklımda kalan en önemli olay buydu. Mütakiben kaçınma manevrası yapıp bölge emniyeti alındıktan sonra tekrar daha uygun bir iniş alanına timi indirdik başarıyla.
E, açıkçası şöyle söyleyeyim. E, yaşanan her türlü tehlikenin açısından aslında birebir içinde siz varsınız. İnerken, kalkarken veya kurtarırken muhakkak siz varsınız. Yanlış söylemiyorum değil mi?
Ben de Sikorsky pilotuyum ve dediklerinizin hepsi doğru. Ve tehlike de
Sizin olmadığınız bir hikaye bizde yaşanmaz diyorsunuz yani.
kesinlikle evet doğru.
Ee, başçavuşum herhalde siz de bu hikayenin e, başka bir yerinde olamazsınız. Tabii ki otomatikman içinde olacaksınız, doğru mu?
Kesinlikle bir ekip olarak verilen her türlü görevi gece gündüz şartlarında ifa ediyoruz.
Ya ben e, özellikle şunu çok merak ediyorum. E, sonuçta yüzbaşım, teğmenim, başçavuşum, uzman çavuşum burada. Ve e, beraber yaşıyorsunuz, e, beraber oturuyorsunuz. Ben çünkü zaman zaman geldim aranıza, oturdum kalktım. Beraber bir e, yaşıyorsunuz. Aranızda hani tabii ki rütbeleriniz var, tabii ki birbirinize karşı saygınız var ama başka da bir sevgi var sanki. Ben onu çok fark ettim.
Yani burada komutanlarımızla hepimiz aynı kaderi paylaşıyoruz. O yüzden aramızda çok samimi bir diyalog var. Yani askeri diyaloğun ötesinde bir sevgi, karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörü var.
Bu da güzel bir duygu.
Karahavacılık camiası büyük bir aile. Herkes her yerde ortak bir kadere ortak olabiliyor. Çünkü sürekli değişen uçuş ekipleri var. Herkes her her yerde görev yapabiliyor yani birbirleriyle.
Ee, sizin e, tabiri caizse çırağınız mı olur? Öyle mi tabir etmem lazım? Yanınızda yetişecek, yetişecek mi? Yalnız ben söyleyeyim, bu kadar yakışıklıyken zaten sen hani teğmenlikten başka şeyler de <laughs> yapabilirsin. Ee, şu anda da helikopter geliyor herhalde, bu helikopterden mi inecekler?
Evet, bu, bu helikopter şu an görevden dönen helikopter. Beklediğimiz helikopter.
Helikopterle birlikte çatışma bölgesine gittik. Helikopter inerken yerden tak tak diye ses geldi. Bir terör örgütü mensuplarının bize ateş açtığını fark ettik. O arada vuruldum diye bağırmaya başladı. Bir uzman çavuşun da helikopterde vurulduğunu gördüm ben. Kolundan vuruldu. Aynı zamanda helikopter teknisyeni de kaskından vuruldu.
Helikopter yanaşıyor ama arazi o kadar kötü ki havada, havada, hover'da kalıyor ve siz yanındaki personelle beraber yaralıyı helikopterin içine koyuyorsun.
Skid bırakamıyor. Evet, hover'da.
Jandarma Filo Komutanlığı Van'dayız. Ee, Şemdinli'de oradaki arkadaşlarla görüştüğümüzde, onların kahramanlık hikayelerini dinlediğimizde bize bir adresi ısrarla vurguladılar. Dediler ki gitmezseniz, oradaki insanları tanıtmazsanız size hakkımızı helal etmeyiz dediler. Eğer bir kahraman arıyorsanız asıl gitmeniz gereken yer jandarmadaki, e, Van'daki Jandarma Filo Komutanlığı. Onların göstermiş oldukları fedakarlıkları olmasa biz bu kadar başarılı olamazdık dediler. Biz de onları görmeden gitmedik. Ne kadar zamandır uçuyorsunuz? Yani
Yaklaşık bin dokuz yüz doksan dört yılından beri bu bölgede uçuyorum.
kaç saat olmuştur?
dört bin saat.
Ben de e, bu yaz buraya tayin oldum. üç yıldır uçuyorum. Benim de uçuş saatim yaklaşık olarak altı yüz elli saat civarında. Biz daha komutanımıza göre mesleğin başındayız.
Olsun, yine de e, iyi insanlarla işi öğreneceksin diye düşünüyorum ben de. Size şunu soracağım. Neden hep sizin isminizi bu kadar çok dillendirdiler?
Öncelikle e, bizler de bir bütünün parçasıyız. Bizler sadece üzerimize düşen e, görevi layıkıyla yerine getirmeye çalıştık. Bizlere emanet edilen vatan evlatlarıyla beraber görev yaptık. Üzerimize düşen vazifeyi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Peki nasıl bir fedakarlıktır ki bu? Sizin de evladınız var. Sonuçta evlisinizdir muhtemelen.
Tabii.
Çocuğunuz var mı?
Var.
Peki e, Allah uzun ömürler versin.
Ellerinizden öper.
Bir, sonuçta sizin de evladınız var ama e, siz bir defa gitmiyorsunuz, iki defa gitmiyorsunuz, beş defa gitmiyorsunuz. Belki günde beş sorti, altı sorti, yedi sorti gidip bu faaliyeti sürdürüyorsunuz. Bu nasıl bir duygudur, nasıl bir güçtür, bu güç nereden gelir?
Biz de gücümüzü yerdeki arkadaşlarımızdan alıyoruz, yer birliklerinden alıyoruz. Aldığımız eğitim de bunun e, en büyük bölümünü oluşturuyor. E, biz de zamanında, bütün jandarma pilotları da zamanında yerde görev yaptığımız için hepimiz tim komutanlığı ve bölük komutanlığından geldik.
Ha, ayağımız, ayağımız yere bastı diyorsunuz.
Yerdeki ayağımız yere bastı.
Çok güzel, çok.
Yerdeki arkadaşlarımızın halini biz çok iyi anlıyoruz. Onların nasıl yorgun olduklarını, herhangi bir yaralı ya da şehit verdiklerinde yaşadıkları duyguları e, en içten hissedenler e, bizler kadar olamaz. Çünkü zamanında onların yaptığı görevleri bizler de yaptık. Çok iyi anlıyoruz. Onlar için elimizden gelen en iyisini her zaman yapmaya çalışıyoruz.
Komutanımız dediği gibi biz de yer birliklerinden geldik. İlk atama yerlerimiz komando birlikleriydi. Bunun sebebiyle diğer arkadaşların duygularını anlıyoruz ve oradaki çatışmaya giren kişilerin de kendi silah arkadaşlarımız olduğunu düşününce onlar arazideyken biz e, rahat uyuyamıyoruz ya da rahat e, bekleyemiyoruz. Herhangi bir acil durum e, durumunda ilk olarak onları oradan çekip çıkartmak e, ilk düşüncemiz oluyor. Bunun için her uçuşta e, bölgeye giderken ayrı bir heyecan ve istekle gidiyoruz.
Peki korkmuyor musunuz?
Aslında e, endişe ya da korku helikoptere binene kadar belki biraz olabilir ama helikoptere bindikten sonra o e, görevin başlamasıyla beraber o tamamen gidiyor. Çünkü o anki e, duygulardan dolayı, adrenalinden dolayı onu pek hissetmiyorsunuz. Daha çok göreve odaklanıyorsunuz.
Ey anneler babalar, sizlerin çocukları, sizlerin evlatları, bizlerin de evlatları, hiç merak etmeyin. Sizlerin de dualarıyla onlar sağ salim inşallah evlerine dönecekler.